Deve Geçidi piknik alanında yenileme çalışmaları sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, ailelerin çocuklarıyla birlikte keyifli vakit geçirmesine olanak sağlayan Deve Geçidi piknik alanında başlattığı yenileme çalışmaları devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakırlıların aileleriyle birlikte doğa ile iç içe vakit geçirmek amacıyla kullandıkları sosyal tesislerinde yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı bu kapsamda yüz altmış bir dönüm alan üzerine kurulu Deve Geçidi piknik alanında bakım ve yenileme çalışması gerçekleştiriyor. Ekipler, bir yandan bölge coğrafyasına uygun yeni bitki ve ağaçları toprakla buluştururken öte yandan mesire alanına yeni sosyal donatılar kazandırıyor. Altyapı çalışmalarının sürdüğü alanda piknik ve çocuk oyun alanları, seyir terasları, yürüyüş yolları oluşturulacak. Alana piknik için gelen vatandaşın ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kafe, restoran, büfe, tuvalet, mescit ve üç yüz altmış araç kapasiteli otopark inşa edilecek. Gençler ve sporseverlerin faydalanacağı bin beş yüz metrekarelik paintball oyun sahası, okçuluk ve atıcılık alanı, basketbol sahası kurulacak. Piknik alanında ayrıca beş bin beş yüz metrekarelik izcilik kampı ile kamping alanı, bungalov evleri yapılacak. DİSKİ su depoları arası iletişim hattında oluşan arızaya giderdi. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, Bağcılar Mahallesi'nde bulunan on beş bin metreküplük depoya içme suyu sağlayan binlik boruda oluşan arızaya müdahale etti. DİSKİ Genel Müdürlüğü, vatandaşlara yedi gün yirmi dört saat kaliteli, sağlıklı, çeşmeden içilebilir ve ucuz içme suyu temin etmek amacıyla kentte oluşan arızalara anında müdahale ediyor. Ekipler, Bağlar İlçesi Bağcılar Mahallesi'nde bulunan on beş bin metreküp kapasiteye sahip depoya su sağlayan Kayapınar İlçesi, Mezopotamya Caddesi'nden geçen binlik borularda oluşan arızayı onardı. DİSKİ, oluşan arızayı Bağcılar Mahallesi'nde su kesintisi yaşanmadan çözdü ve yapılan onarım çalışmasının ardından depolara yeniden içme suyu verilmeye başlandı. Tutşi, onarım çalışmasını yerinde denetledi. DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, arıza sonrası Mezopotamya Caddesi üzerinde yürütülen onarım çalışmasını yerinde takip etti. Oluşan arızayla ilgili personelden bilgi alan Tutşi, çalışmada yer alarak kısa sürede arızayı gideren personele emeklerinden dolayı teşekkür etti. Diyarbakır'da silahlı çatışma, iki ağır yaralı. Diyarbakır'da, iddiaya göre alacak verecek meselesi yüzünden iki grup arasında çıkan silahlı kavgada iki kişi ağır yaralanırken, polis ekipleri olayın ardından bölgede geniş çaplı operasyon başlattı. Olay, Bağlar İlçesi Şeyh Şamil Mahallesi beş yüz doksan beşinci Sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre, aralarında alacak verecek meselesinden husumet bulunan iki grup, aynı sokak üzerinde bir araya geldi.
Grup arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. Kalabalık iki grup arasında pompalı ve tabancalı kavgaya dönüşen olayda iki kişi vücutlarına isabet eden kurşunlarla ağır yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve ambulans sevk edilirken, kısa sürede olay yerine gelen ekipler gruba müdahale etti. Ağır yaralı iki kişi olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından çevredeki özel hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yerinde inceleme yapan polis ekipleri, çok sayıda pompalı tüfek ve tabanca mermi çekirdeği buldu. Yapılan incelemenin ardından mermi çekirdekleri incelenmek üzere polis ekipleri tarafından delil poşetlerine konuldu. Polis olayı gerçekleştiren şüphelilerin yakalanmasına yönelik geniş çaplı araştırma başlattı.
Sayın Kaymakamım, protokolün kıymetli üyeleri, değerli Kulp halkı. on Kasım Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümü çelenk sunma töreni programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Kaymakamlık makamı çelengi.
Kulp'ta on Kasım Atatürk'ü anma töreni. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yuman Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk için Kulp ilçesinde anma törenleri düzenlendi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen üçüncü yılı dolayısıyla Kulp Hükümet Konağı Meydanı'nda düzenlenen tören, saat dokuz sıfır beşte sirenlerin çalınmaya başlanmasıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Kulp ilçesinde de saygı duruşunda bulunuldu, bayraklar yarıya indirildi. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan tören, daha sonra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çok amaçlı konferans salonunda devam etti.
Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında iki dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı, Kulp İmam Hatip Lisesi Edebiyat Öğretmeni Bekir Yaman yaptı. Yaman, milletimiz için on Kasım bir matem günü olmaktan ziyade Türkiye Cumhuriyeti ile var olacak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma ve düşüncelerini anlama günüdür. Ulusumuzun kurtarıcısı, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu eşsiz devlet adamı Atatürk, dün olduğu gibi bugün de yolumuzu aydınlatmaya devam edeceği düşünceleriyle ülkemizin geleceğine yön vermeyi sürdürecektir. Buna hiç şüphe yoktur. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anlıyorum, dedi. Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Er tarafından Atatürk'ün askeri kişiliği ile ilgili yapılan konuşmamın ardından öğrenciler tarafından şiirler okunup oratoryo gösterisi sunuldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği şarkıların seslendirildiği koro gösterileri büyük bir beğeni ile izlendi. Kulp ilçesinde on Kasım konulu şiir, resim ve kompozisyon dallarında yapılan yarışmalarda dereceye giren öğrenciler, Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Cumhuriyet Başsavcısı Barış İslamoğlu ve Tabur Komutanı Yarbay Durmuş Kıran tarafından çeşitli ödüller takdim edildi. Törene, Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, askeri erkan, kamu kurum müdürleri ile öğretmen ve öğrenciler katıldı. Atatürk'ü anma programı, yapılan anma etkinlikleriyle son buldu. Lice'de jandarma bir ton sekiz yüz altmış yedi kilogram toz esrar ele geçirdi. Lice ilçesinde Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca düzenlenen operasyonda bir ton sekiz yüz altmış yedi kilogram toz esrar ele geçirildi. Jandarma Genel Komutanlığı, operasyonla ilgili sosyal medya hesabından bilgi vererek ele geçirilen esrar maddesinin fotoğrafını paylaştı.
Jandarma Genel Komutanlığı paylaşımda, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca Lice kırsalında gerçekleştirilen operasyonda, bir ton sekiz yüz altmış yedi kilogram toz esrar, dört yüz doksan yedi kilogram kubar esrar ve elli dokuz kilogram skunk esrar ele geçirilmiştir, denildi. Yenişehir Belediyesi ışık oldu. Hayatlarında hiç okula gidemeyen kadınlar Yenişehir İlçe Belediyesi'nin açtığı kurslar sayesinde okul sıralarına kavuşarak okuma ve yazmayı öğreniyorlar. Rabiatül Adeviye Kadın Kültür ve Sanat Merkezi'nde yaşları kırk ile altmış arasında değişen kursiyerlerin hayallerini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorlar. Diyarbakır'ın Yenişehir İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi'nin talimatları ile ilçede kadın istihdamının arttırılması, kadına yönelik şiddetin önlenmesi için projeler yürütülürken, eğitim projelerine de büyük önem veriliyor. Ailevi nedenler ve maddi imkansızlıklar nedeniyle hayatlarında hiç okula gidemeyen kadınlar, Kaymakam Beşikçi'nin talimatları ile Rabiatül Adeviye Kadın Kültür ve Sanat Merkezi'nde açılan kurslar sayesinde ilk kez okul sıralarına oturmanın mutluluğunu yaşıyor. Okuma yazma bilmeyen kalmaması için tüm çabayı harcayacağız. Okuma yazma bilmeyen vatandaşlara ulaşarak okuma ve yazmayı öğrenmelerini sağladıklarını belirten Kaymakam Beşikçi, ailevi nedenler ve maddi imkansızlıklar nedeniyle hayatlarında hiç okula gidemeyen şu anda yaşları kırk ile altmış arasında değişen hanımefendilerimizin hayatlarını kolaylaştırmaları için Rabiatül Adeviye Kadın Kültür ve Sanat Merkezimizde birbirinden farklı eğitim ve kurslar verilmektedir. Burada eğitim alan hiç okula gidemeyen hanımefendiler şu an okuma ve yazmaya geçmiş bulunmaktadırlar. Yenişehir Kaymakamlığı ve Belediyesi olarak ilçemizde okuma yazma bilmeyen hiç kimsenin kalmaması için elimizden gelen tüm çabayı harcayacağız, dedi. Bizlere ışık oldular. Rabiatül Adeviye Kadın Kültür ve Sanat Merkezi'nde okuma yazma eğitimi alan kadın kursiyerler ise, ışıksızlık, ışığımız yoktu. Burada kimin emeği geçtiyse kaymakamımız ve tüm hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bizim elimizden tuttular, bırakmadılar, ışık oldular, umut verdiler. Allah razı olsun, burası bize bir akan su, kaynayan bir yer. Elimizden tuttular, elimizi bırakmasınlar. Okuma ve yazmaya geçtiğimiz için çok mutluyuz, ifadelerini kullandı.